Şimdi özellikle dediğim gibi Güneydoğu'da şu Temmuz ve Ağustos döneminde özellikle 39 dereceleri varan, 39 dereceleri geçen sıcaklıklar meydana gelmekte. Ve şu anda gerçekten özellikle yaşlı ve çocuk hastalarımıza mümkün olduğu kadar öğlen zamanı veya öğlen saatlerinde dışarı çıkmamalarını, yani özellikle güneş ışınlarının direkt vurduğu ve aşırı terleme ve sıcak basması şeklinde şikayetler oluşturabilecek sıcaklıklardan uzak durulmalı. Dediğimiz gibi bu özellikle de yaşlılar ve ek hastalığı olan ve özellikle küçük hastalar, yani çocuk hastalar için mümkün olduğu kadar akşama doğru veya sabah erken saatlerde eğer bir yürüyüş yapacaklarsa ya da bir spor yapacaklarsa mümkün olduğu kadar akşam saatlerinde yapmaları önermekteyiz. Çünkü aşırı sıcaklıklarda özellikle Adıyaman ilimizde ve Güneydoğu'da yaşlı hastalarda beyin kanamasına kadar gidebilecek veya su kaybının vücutta oluşturabileceği ani tansiyon düşmeleri veya beyin kanamaları şeklinde bulgularla karşı karşıya gelebiliyoruz. Yine özellikle kendi branşımda yaşlı koahlı hastalar ve astımlı hastalarımıza özellikle yaz döneminde aşırı sıcaklarda, yani öğlen saatlerinde mümkün olduğu kadar dışarı çıkmamalarını ve özellikle de tozdan, dumandan, sigaradan uzak durmalarını öneriyoruz. Ayrıca klima temizliğini de klimada özellikle şu korona döneminde klima filtrelerini mümkün olduğu kadar temizlemeleri ve en azından klimacı arkadaşları çağırıp filtrelerini muhakkak temizlemelerini önermekteyiz. Ayrıca dediğim gibi korona döneminde yine hijyene bu sıcak dönemde de olsa özellikle bu dönemde daha rahat sıcakta hijyene uymak, çünkü serinlemek için de olsa bir el yıkama, yüz yıkama, bu şekilde kendimizi korumayı önermekteyiz. Ayrıca dediğim gibi Güneydoğu'da ve bizim ilimizde Adıyaman'da yaz döneminde sıcakların oluştuğu şu dönemde toz mevsimi, yani bu şehrin kendi toz şeyiyle marifeti, yani daha doğrusu marifet demeyelim de, yani tozun sıcaklığın getirdiği bir toz. Bir de ayrıca Afrika'dan veya Suudi Arabistan tarafından ayrıca çöl fırtınaları da geliyor biliyorsunuz. Onların da oluşturduğu solunum problemleri veya toz fırtınalarında astımı olan yaşlı veya genç hastalarda mümkün olduğu kadar hem sıcak hem tozlu bir hava oluşmakta ve bundan da mümkün olduğu kadar kendilerini korumaya çalışmaktadır. Ve dediğim gibi bu korona döneminde de özellikle Bulaş riski, yani böyle toplu alanlarda, klimalı ortamlardan mümkün olduğu kadar kalabalık bulunmamak ve uzak durmak gerekiyor.